Sana böyle uç uçabildiğince bir bölümümüz var, tamam mı?
Tamam, okey.
Bir hayaller alemindeyiz, hayaller alemindesin.
Tamam.
İstediğin her şeyin gerçek olabildiği bir dünya burası, tamam mı?
Tamam, okey.
Diyorum ki hangi ünlü ile yediğin içtiğin ayrı gitmesin isterdin?
Lewis Hamilton. Lewis Hamilton, aynen. Formula 1 pilotu kendisi. Mercedes'te yarışıyor.
Seviyor musun?
Çok seviyorum kendisini. Vallahi bayağı takdir ediyorum. Yıllardır dünya şampiyonu aynı zamanda.
Benim de hiç ilgilenmediğim ne kadar belli, değil mi?
Evet. Evet.
Zaten wow falan sesleri geldi ama okey.
Lewis Hamilton diyebilirim. Tamam ya, müzikten örnek verebilirsen.
Hayır, sen kimin ne istiyorsan.
<clears throat> Lewis Hamilton, bu aralar Lewis Hamilton ya.
Bu senin hayal alemin kardeşim.
Bayağı böyle takılmak isterdim onunla ya.
Ha, benim şeyim başka, seninki başka. Peki, dünyaca ünlü hangi festivalde yer almak isterdin?
<clears throat> Festival.
Evet.
Sundance herhalde. Sundance'de bir tane herhalde film olsun isterdim ya.
Aa, filmin olsun isterdin.
Evet, yani oyunculuk yaptığım bir film o yani.
Çok tatlı.
Yönetmenlik olarak değil de.
Oyunculuk yapmak istiyor musun?
Yani şöyle, ben zaten aslında önce oyunculukla başlamıştım her şeye yani. Küçüklüğümde falan, deneme çekimleri falan filan. Üniversite zamanına geldiğimde birazcık hayat beni seçime zorladı. İyi ki de öyle oldu. Çünkü çok fazla deneme çekimine gidiyordum ama müzik çok daha ağır bastı bende. Hep kendim üretebildiğim için falan. O yüzden oyunculuğa bir ara vermiş gibi oldum ama aslında hem klipteki yaptığım şeylerden dolayı hem de böyle içimde birazcık kaldı o hani yapmak, mutlaka yapacağım iyi bir proje denk gelirse tabii ki de. O yüzden oyunculuk herhalde isterdim yani, aynen.
Tatlı.
Sundance'de.
Belki kendini yazarsın. Kısa film.
Olabilir.
Çünkü biliyorsun artık uzun metrajdan daha eğlenceli kısa metraj.
Olabilir. Evet, neden olmasın? Aynen. Ben düşünüyorum öyle şeyler bu arada. Var böyle kafamda bir iki güzel şeyler, aynen.
Hey.
İnşallah olur bakalım.
Müziğini de yaparsın. Yürü be. Soundtrack de basıyorsun. E tam ne olsun ya, böyle komple bir arka vallahi kendi.
Güzel, güzel. Aynen. Sizin desteğiniz olursa çok seviniriz efendim.
Estağfurullah, ne demek ya.
Çok mutlu oluruz yani.
Bayıla bayıla seninle bir şey yapmak gerçekten çok isterim.
İşte böyle ya, bu kadar basit ya.
Enerjine bayıldım ben senin ya.
Yaşasın, çok teşekkür ederim.
Böyle bir süre cebinde oturmak isterdim.
<laughs> Estağfurullah.
Böyle bir his geldi bana.
<laughs>
İyi konu falan diyerekten. Şimdi o zaman bak film de istiyor ya.
Evet ya.
Peki klip çekim mi? Yani klip çekiyorsun. Kim oynasın?
Dün. Ha, kim o? Güzel. Siz? Sizi oynatmayı çok isterdim. Sizle birlikte bir şey oynamayı.
Vallahi.
Evet, çok isterdim. Bir kere çok ciddi söylüyorum orada.
E tamam, dili geçmiş zaman kullanmaya gerek yok. O zaman geleceğe bakalım, yapalım ya.
Yapalım bir tane. Aynen öyle.
Allah Allah, bu ne ya?
Yapalım, tamam. Bu arada hakikaten çok ciddi söylüyorum. Çok isterdim yani. Vallahi çok mutlu olurum.
Evet. Peki bir süper gücün olsa ne olsun isterdin?
Ne yapmak isterdim? Spider-Man ya. Ben Örümcek Adam'la büyüdüm. O yüzden Örümcek Adam'ın güçleri
Ama ağın kadarsın, bitti mi tıs?
bitmiyor.
Nasıl bitmiyor ya?
İki tane onun şeyi var. Bazı filmde onun şeyine kadar yapmışlar.
Evet.
Bazı ama aslında orijinalinde bitmiyor.
Peki. Araba koleksiyonu yapıyorsun. Garajında hangi 5 araba mutlaka olsun?
Araba markaları konusunda biraz kötüyüm.
Ay ben de.
Marka giriyorsak
Gir, her şeye girebiliyoruz ya.
2005 Toyota Corolla çok isterdim.
Tamam.
1.6 benzinlik. Benim 15 senelik arabam yeni sattım, o yüzden <laughs> çok mutsuzum bu konuyla ilgili.
Ya.
Evet ya, vallahi böyle görüyorum <laughs> falan diye.
Daha güzelini al.
Yani işte hiç bence onun kadar güzel bir araba olmayacak dünyada. Hayatım karşıma gelmeyecek.
Hadi ya.
Çok güzel bir arabaydı. Eski Amerikan arabaları çok hoşuma gidiyor ama yılları benim Ali Katırcıoğlu diye bir arkadaşım var. O çok biliyor, babam çok iyi biliyor ama ben o konular biraz 69 Chevy Impala galiba. Atıyor muyum şu an?
Böyle genişli genişli.
Aynen. Ondan bir tane isterdim.
Ben de çok bilmem ama.
Tesla bir tane isterdim. Tesla çok merak ediyorum. Bu Elon Musk'ın yaptığı arabalar.
Ha. Okey.
4-5'i de...
Aman yeter be günü. Be 5 taneyi ne yapacaksın?
Ha, Formula 1 arabaları. Formula 1 arabaları.
Ha.
Evet, şu anki Mercedes'in Formula 1 arabası çok isterdim. Bir de Ferrari'nin Formula 1 arabasını çok isterdim. Formula 1 takip eden biliyor.
Nerede gezeceksin ya? Dur bir şey olmaz.
Gezemezsin, Ferrari o kadar kötü ki. Buradan çıkıp hiçbir yere gidemezsin Ferrari'yle. Hani neden bu kadar kötü onu bir anlamak isterdim yani. Hani bir ona binip bir analiz etmek isterdim yani.
Niye kötü hakikaten?
Bilmiyorum, çok kötü Ferrari, çok büyük floss oldu yani.
Ya altı yere yakın arabaları zaten İstanbul'da hiç olmaz bence.
Hiç buradan şu sokaktan gidemezdik yani.
Gidemezsin. İlk tümsekte bitti.
Taksim'e giremezdik.
Arabayı bıraktın gittin.
Bir geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Aynen. Öyle 5 arabam bu şekildedir.
Ama bu soru çok da şey olmadı bize.
<laughs> Çok bilemedim ben.
Uymadı, cana uymadı bu soru.
Ben de bilemedim çok.
Ama olsun. Hangi yönetmen arasın ve filmime bir şarkı yapar mısın desin şarkı.
Şarkı... Christopher Nolan'la bir çok güzel bir... Çünkü çok sevdiğim bir müzisyen arkadaşım diyormuşum değil mi? <laughs> Müzisyen Christopher Nolan'ın son filmine müzik yaptı. Ludwig Göransson diye. Star Wars'un müziğini yapan en son Mandalorian'ın. Ya onunla çalışmak isterdim ya da kim olabilir? George Lucas. George Lucas eğer herhangi bir film çekerse bundan sonra onunla bir çalışmak isterdim ya.
Aynen. Çok tatlış.
Ben bir isterdim. Vallahi o şekilde.
Yerli var mı buradan mesela?
Yerli iyi şey yönetmen çok hakim maalesef değilim.
Ne bileyim Fatih Akın arasın mı? Ferzan Özpetek arasın mı?
Seve seve çok çok isterdim. Çok isterdim.
Nuri Bilge arasın mı?
Bir tane bu arada babajim stüdyolarında bir tane film müziği yaptım ben bir yönetmen arkadaşıma.
Hı.
İlhan Tolga Ergün'ün bir tane kısa film müzik yapmıştım. O yüzden çok isterdim tabii ki de ya. Hepsi arayabilir beni.
Ayrı bir kapı.
Nuri Bilge Ceylan'la bir iş yapmak çok isterdim mesela film müziği olarak. Çok değişik bir kafalarda girmek isterdim yani.
Peki film müziği yapmakla albüme şarkı yapmak...
Çok başka şeyler.
Ha.
Albüm müziği yapmak bir kere her şey size kalmış bence. Yani eğer kendim şimdi benim farklı şeylerim olduğu için böyle Batman gibi hissediyorum bazen. Sabah başka, akşam başka. Yani Can Oflaz olarak kendime bir şey yapıyorsam içimden %100 geldiği gibi hani full oradayım. Aranjör olarak işin içine birisi daha giriyor. Yani bir sanatçı daha girdiği için onun işte sound'u, onun yazdığı sözler, onun ruhu giriyor işin içine.
Hı.
O yüzden ben birazcık daha orada orta noktayı bulma taraftarıyım. Filmde ise çekilen sahneye bir şey yapmak zorunda olduğunuz için tabii ki de sizin müzikal geçmişiniz ve biriktirdikleriniz çok önemli oluyor. Fakat orada yönetmenle iyi anlaşabiliyor olmanız önemli. Benim çalıştığım filmde yönetmen oraya zaten ben bu tarz bir şey istiyorum tarzı bir müzik koymuştu. Ben onu dinleyip bambaşka bir şey yaptığım da vardı. Çok yakın bir şey yaptığım da vardı.
Çok değişik şeyler, çok yani disiplinler falan çok farklı, çok değişiyor yani.
Müdahale ediyor musun yoksa kendini geride bırakabiliyor musun mesela?
Etmem gerektiği zaman ediyorum. Çünkü his olarak geldiği zaman bence bu buna uymamış dediğim zaman çok karışıyorum oraya. Ona da uyuyor zaten, çok güzel. Bazen uymuyor. Mesela bir sanatçı çalıştığım zaman bir şey yapıyorum, benim çok içime sinmedi diyor. Ama mesela içine sinmediği şey aslında mixten dolayıymış, bir kayıt şeyinden dolayıymış. Ya öyle olmayacak falan, ikna etme çabaları falan oluyor. Teknik kısımlarla ilgili ama bazen işin şeyi hiç yaşamadım bugüne kadar. Bir şey yaptım mı bu bana hiç uymadı dediğim. Yok, bir kere oldu pardon. Merve Deniz'in bir tane şarkısını bir tane bir şey yapmıştım. Ben bunu hiç böyle bir şey istemiyorum deyip bambaştan bir şey yaptığım olmuştu.
Ha. E güzel.
Evet, değişik oluyor.
O yaptığın şeyi kutsamamak iyi bir şey.
Tabii çünkü beraber bir şey yapıyorsunuz. O, hani ve o git, o başka bir şeye evrilebiliyor, başka bir şey oluyor.
Tabii. O değişiyor yani. Evet. Canlı bir şey o organizma. Çünkü üstünde çok rahat oynayabilmen gerekiyor.
Aynen. Evet, kesinlikle. Silip baştan başlamak bazen çok güzel olabiliyor, yani keyifli oluyor yani.